Ha.
Ee, bittiyse gidelim mi artık?
Ya sen beni dinlemiyor musun? Ya böyle somurtup duracak mısın? Bak annemlere haber verdim, onlar da gelecekler. Onların yanında beni rezil edersen fena bozuşuruz.
Ha, onlara da mı haber verdin?
Verdim tabii canım. Şimdi mahalleli o kadar kutlama falan hazırlık yapmış. İlla ki duyarlar. Bu sefer daha kötü olmasın. Hiç affetmezler.
Allah'ım sonumuzu hayır eyle.
Amin. Amin.
Hüdaverdi yeter. Hüdaverdi şişti patlatacaksın. Hüdaverdi. Ya ya Hüdaverdi. Hayır, hayır. Hüdaverdi. Bak sakın patlayacak Hüdaverdi. Sakın. Hüdaverdi.
Aa, patladı.
Ne dedim ben?
Ne demiştin?
Ay. Hadi şu balonu. Hadi bakalım. Bir kere daha balonu patlatan olursa hepinizin kafasını kırarım. Anladınız mı?
Yok yok, yok. Bu sefer söz. Yapmayız. Hem bak gör. Bu parkı düğün için çok güzel süsleyeceğiz. Bayılacaksın. Belki bizim için de süsleriz bir gün.
Balonunu şişir Hüdaverdi.
Hüdaverdi abi. Ezgi ablayı mı seviyorsun sen?
Ne diyorsun sen?
Hüdaverdi Ezgi seviyor. Hüdaverdi Ezgi seviyor.
Bana bakın. Susun. Vallahi bana bakın. Şimdi susmazsanız geliyor beş kardeş. Şimdi susma. Siz göreceksiniz. Vallahi göreceksiniz siz. Koşma. Gel.
Ya çok tatlı. Bakayım. Ay yok, bu daha güzel oldu.
Bakıyorum da bu kutlama olayı seni bayağı eğlendiriyor ha.
İlk defa evlendiğim için olabilir mi canım?
Sevda, bak şaka bir yana. Bu akşamki kutlama olayını kısa keseriz değil mi? Yani senin için evet dedim. Ama böyle bir yalanın altında eziliyorum hala. Bu kadar insanı bir yalanla kandırmak çok kötü.
Allah'ım bizi affetsin.
Tamam tamam. Bir yarım saat durur gideriz zaten. Şimdi bizim için o kadar hazırlık yapacaklar. Alt tarafı bir hayırlı olsun diyecekler. Neyse sen onları bırak. Şunu bir dener misin?
Tabii.
Ah Ali. Ya bir de bunu benim için dener misin? Ne olur ne olur hadi.
Tabii. Tabii denerim.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Çok yakışmış.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, düğüne geliyorsun değil mi?
Sanmıyorum. Yapacak işlerim var benim.
Hmm. Sevda'dan mı yoksa Ali Hoca'dan mı haz etmiyorsun?
Nereden çıktı şimdi bu?
<laughs> Yani ne bileyim hani gelmek istemiyormuş gibi halin var da.
Duygu abla, sen düğüne gelmiyor musun? Ali hocam çok üzülür.
Belki uğrarım. Görüşürüz.
Pilot Bey, siz de mi buradaydınız? Sevindim geldiğinize. Şey, ben balonu şişiremiyorum da. Benim için siz şişirebilir misiniz lütfen?
Ya ne balonu ne şişirmesi Allah aşkına. Bakın Ezgi Hanım, bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Zaten geçen de baş başa yemek sözü verdiğimi söylediniz. Hayır nasıl bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz bilmiyorum ama bir daha yapmayın lütfen, olur mu?
Aa, gelin kızımızın ailesi de buradaymış. Hayırlı uğurlu olsun. Bir yastıkta kocasınlar inşallah.
Ay merhaba. Öyle bir damat aldınız ki vallahi övmekle bitmez.
Ya.
Hoş geldiniz.
Kızım telaştan unutursun diye kıyafetini biz getirdik.
E, ne kıyafeti?
Aa, <laughs> şaşkın. Düğünde ne giyilir kızım? Bak bu Pakize ablanın gelinliği. Düğününden beri ilk kez sen giyeceksin.
Gelinlik mi?
E, çok teşekkür ederim ama hiç gerek yoktu.
Aa, olur mu öyle şey? Ne demek gerek yok? Düğünde giyeceksin bunu. Sizin müsait bir odanız varsa biz şu gelinliği bir deneyelim. Hadi. Hadi. Hadi canım geç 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 geç.
Buyurun, buyurun. Siz de buyurun lütfen.
Ali Hoca.
Ya kendi kızımızın düğününe misafir olarak geldik.
Ne yapalım Hayriye? Bu da bizim cezamız işte.
Ya benim ablam böyle mi evlenecek diye.
Yürü oğlum yürü, hadi giriyoruz içeri. Düğün müdür, kutlama mıdır neyse, bitsin de gidelim bu saçmalık.
Ne kadar güzel oldu. Cuk diye oturdu üstüne sanki ona dikilmiş. Tam geldi. Ay. Ay maşallah. Güzel oldu. Ha, tutalım. Yerler ay kirlenmesin.